İşte bunlar şebekeler. Genel merkezden gelen elektrikler bunlar. Büyük ihtimalle video iki part olacak. Çünkü bir durdur başlat yaptım yanlışlıkla. Bir benim bu demin üşüyen narin parmaklarım var ya, donmamışlar. Ana helikopter geçiyor. Bakayım uçak ya, ne helikopteri. Ya ama sesini alıyorsanız alın işte. Bana bir de teyyare göstertmeyin size ya. Evet, video iki part olduğu için videonun bu kısmında biraz çekmem lazım şimdi. kırk sekiz elli saniyelik video atmak komik olur. Bu arada boyumdan yani sümüğüm donuyor. Böyle taş taş dökülüyor. Böyle sanki böyle çıtır soğan yarı yiyormuşum gibi bir tat yaratıyor bana ya. Ya bu iğrenç bir şey ama sanki böyle arkadaşlar çıtır soğan yiyorum yani. Öyle bir hava var. Hava varken yani buz gibi bir hava var da benim üzerimde öyle bir hava var. Üzerinde ne var? Kırgınlık. <laughs> Diye bir şaka da yapalım. Ekleyelim. Ya şöyle mis gibi ya. Bu oksijen benim beyni açtı ya valla. Bir şenlendim ya. Aha bak ne güzel Çankaya Belediyesi. Dur yakınına gideyim böyle göstereyim size. Çok güzel bir şey yapmışlar ya. Gerçekten. Ay duygulandım ya. Gözlükten göremiyorsunuz ama şıpır şıpır süzülüyor şu an. Bakın bu bir. Bu, bu da iki. Kuş evi yapmışlar, ne güzel ya. Aa, bak bak daha neler var, daha neler var. Aman ye Rabbi aman. Görünce duygulanacaksınız. Ha işte. Bakın. Bu böyle bir su pınarı. Ama işte bizim belediyecilik anlıyorsunuz. Su donmuş. <laughs> Su donmuş. Bu, bu arada size bir bilgi vereyim. Eğer e, sokak hayvanlarına, evinizin önüne falan su koyuyorsanız, suyun içine kivi doğrarsanız o kivi antifriz özelliği yapıyor ve suyun donmasını engelliyor. Evet. E, bu da Grand Sarsıcı'dan size altın niteliğinde bir bilgi. Oh mis mis ya. Saçlar da şekil ha. Ozan Baba saçlar nokta com. Öyle bir site açacağım ileride, saç stillerimi yayınlayacağım. Değişik saç stilleri deneyeceğim. Tabii kel kalmazsam. Şu an biraderim çok dalga geçiyor kafamı kel açıldı diye de. Tepeden şöyle bir çekim yapsam çekmiyorum. Ee, tepe maşallah. Harran Ovası gibi. <laughs> Dümdüz. <laughs> Üzerinde hatta kışın buz pateni yapıyorlar benim kafam. Ee, o siz niye saçlar yukarı kalkık zannediyorsunuz? Önden böyle Çin setli gibi, anladınız mı? Arkanın gözükmesini engelliyor. Ya diker miyim ben saçı boşa be? Gerçekten ya. Lan doğma gibi parmağımız bastı, videoyu piç ettik ya. Bak ama o su pınarını çok sevdim ama. Donmuş. Donmuş. Hayvanlar oradan nasıl su içecek? Dış ses gibi konuştum. Neyse. Bu videoların da bugünlük sonuna gelelim arkadaşlar. Kapatıyorum. Yehe deyip hepinize iyi günler diliyorum.